2025 yılının Türk Dünyası Kültür Başkenti Aktau oldu. Kazakistan'ın liman şehri Türksoy tarafından yıl boyunca çok sayıda düzenlenecek etkinliklerle Türk dünyasına tanıtılacak. Şehirde açılış töreni için son hazırlıklar yapılıyor.
Bir Türksoy projesi olan Türk Dünyası Kültür Başkentleri uygulaması bu yılda devam ediyor. Şehirlerin kültür ve sanat hayatına renk katan proje ilk olarak 2012 yılında başladı. Kültür şehirlerinin 13.sü Kazakistan'ın Hazar Denizi kıyısındaki Aktau kenti oldu.
Құрметті қонақтар, келгендеріңізге үлкен алғыс.
Bu bölge genel olarak petrokimya sanayisiyle tanınmakta.
Өздеріңізге белгілі, Ақтау қаласы 2025 жылы түркі әлемінің мәдени астанасы болып қабылданғандығы жөнінде.
Ayrıca ulaşım ve lojistik alanlarında gelişim hızı oldukça yüksek.
Енді Ақтау несімен маңызды дейтін сұраққа келетін болсақ, жалпы Каспий теңізінің жағалауында орналасқан, Қазақстан мемлекетінің батысында орналасқан, теңіз тартпасы саналатын ақ маржан қала Ақтау.
Aynı zamanda gelecekte Aktau'nun turizm sektörünün geliştirilmesi yönünde de çok güzel çalışmalar yürütülmekte. Şu anda Aktau'da yaklaşık 300 bin kişi yaşıyor. Aktau, Hazar Denizi kıyısında yer alan Kazak halkının güzel şehirlerinden biri. Türk Dünyası Kültür Başkenti unvanına sahip olduğumuz için çok mutluyuz.
Жалпы бұл өңірде мұнай, химия өнеркәсібі, өңдеу өнеркәсібі, химия өнеркәсібі, сонымен қатар транспорт.
Yeraltı zenginlikleriyle ön plana çıkan Aktau, geleneklerine bağlılığıyla biliniyor.
Енді өздеріңіз тамашалайсыздар, бұл ашылу салтанатына ресми үлкен дайындық шаралар басталып кетті.
Bu önemli etkinlik dolayısıyla Türk devletlerinden gelen konuklarımız da bulunmakta.
Бүгін Дархан дала этно қалашығында жеті ауылға бөлінген қалашықтар құрылған.
Örneğin Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kırgızistan'dan gelen misafirlerimiz bu muhteşem konseri izleyecekler.
Оның ішінде қазақ елінің мәдениетін, тарихын, салт дәстүрін, әдет ғұрпын насихаттайтын көріністер жатады.
Etkinliğin önemi Türk halkları arasındaki dostluğu pekiştirmek. Bu etkinlikten önce de bu yıl içerisinde birçok faaliyet gerçekleştirilmişti.
Сонымен қатар 5 сәуір күні үлкен гала концерт өтеді.
Bu etkinliklerin başlıca amacı kökü bir kardeş halklar olduğumuzu onurla göstermek.
Оған осы шараға арнайы келген қонақтарымыз.
Büyük açılış öncesinde şehrin merkezinde Hazar Denizi'nin tam kenarına büyük bir alan kuruldu. Göçebe çadırlarında Türk dünyasının gelenekleri ziyaretçilere sunuldu. Yarın Hazar Denizi kıyısında binlerce sanatseveri buluşturacak açılış töreni Türk dünyasından yaklaşık 1000 sanatçının katılımıyla gerçekleştirilecek.